Ve herkese yeniden merhaba. Bugünümüzün konusu en iyi tango eğitmeni kimdir? En iyi dünyaca ünlü hoca kimdir? Ya da başka bir deyişle en iyi tango okulu hangisidir? Çok basit cümlelerle anlatmaya çalışacağım ama sizin tango eğitimi alacağınız kişi ya da tango eğitimi alacağınız okulun en iyisi size bağlı. Siz ne istiyorsanız, siz neyi talep ediyorsanız karşınızdaki okulu da ona göre şekillendirmeniz gerekiyor. Bazı insanlar var, benle enerjisi uyuyor ve benle çalışmak onlara daha rahat geliyor. Bazı insanlar var, asla enerjimiz uyuşmuyor ama asla. Hani öyle insanlar başka okullarda devam ediyorlar ve başka hani eğitmenlerle çalışıyorlar. En iyi eğitmen bence sizin anlaşabildiğiniz, enerjinizin uyduğu, sizin tarzınızda olan eğitmen bence sizin için en iyi eğitmendir. Burada en başta ta önceki videolarımda söylediğim gibi eğitmeninizi seçerken ne istediğinizi birazcık biliyor olmanız lazım. Bu en az dediğim şey ne? Hani tavrınızın aynı olduğu, karakterinizin daha uyumlu olduğu, enerjinizin uyuşacağı, sizden bilgi saklamayacak, sizi azarlamayacak, kızmayacak, hırpalamayacak kişi sizin için bence en iyi eğitmendir bu noktada. Bunlarla ilgili bir sürü ayrıntısını tabii ki anlatabilirim. Enerjisel mesela daha ben kadın odaklı anlatan bir eğitmenim. Leader'ı çok net anlatıyorum ama daha çok kadın üzerinden hani kombinasyonları, teknikleri anlatıyorum. Çünkü şöyle bir şey var ki bir kadın eğer birazcık algısı yüksekse, ki ben bu noktada çok iyi dansçılarla çalışmış olduğumu düşünüyorum kendi adıma. Algısı çok yüksekse bir sürü leader'dan aynı hareketin başka başka leadlerini alıyor. Mesela Boleo'yu ele alalım. Sebastian'ı başka türlü lead ediyor, Chicho'su başka türlü lead ediyor, Pablo'su başka türlü lead ediyor. Ülkemizden örnek vermiyorum ki sorun çıkmasın. Ve bunlardan hangisinin en rahat, en vücuduna rahat geldiğini bulup ona göre bir yöntem algılayabiliyor. Yani mesela şöyle yaparsan bu daha kolay geliyor, şunu yaparsan daha rahat oluyor, bunu yaparsan şöyle oluyor diye partnerini yönlendirebiliyor. Ancak leader için aynısı geçerli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ben hem lead ediyorum hem follow ediyorum. Lead ettiğinizde şöyle oluyor. Aynı enerjiyi, aynı boleo öğrendiğiniz enerjiyi başka kadınlara aynı şeyi söylüyorsunuz. Gelen tepkiler başka olabiliyor. Eğer birazcık hani böyle üzerine düşünürseniz tabii ki de siz de bir şeyler çıkartabilirsiniz. Kadının hangisini daha rahat edeceğini, hangi lead'de ne olacağını bulabilirsiniz. Ancak eğitmenlerin bence bunu ayırt ediyor olması gerekiyor. Onun dışında derste bir espri yapıyor olabilir eğitmen. Bu esprilerin sizinle uyumlu oluyor olması lazım. Mesela o kadar bel altı espriler yapıyordur ki siz bunları hiç sevmiyorsunuzdur ve bu sınıf size uygun değildir, bu eğitmen size uygun değildir. Bazısı vardır hiç espri yapmıyordur, acayip ciddi ders anlatıyordur.
Bu eğitmen de size uygun olmayabilir. Bazısı vardır geyik yapmaktan dersi anlatamıyordur. Ben bazen öyle olduğumu düşünüyorum. Yani hepsinden var bende bence. Bazen çok ciddi oluyorum, bazen çok eğleniyorum. Bu noktada da gene siz daha ciddi bir karaktere sahip olabilirsiniz. Bunları süreç içerisinde deneye deneye ulaşacağınızı düşünüyorum. En iyi eğitmenin sizin için hangisine uygun olduğunu siz bulacaksınız. Bence eğitmenlere dair en, en, en önemli şey tangoyu size sevdirmesi gerekiyor. Yani size tangoyu sevdirmiyorsa bence o eğitmen çok doğru bir eğitmen olmayabilir. Çünkü eninde sonunda bir sevdiğiniz bir şeye yatırım yaparsınız. Sevdiğiniz şey için uğraşırsınız ve siz tangoyu sevmiyorsanız maalesef ki biz bir kişi azalıyor oluyoruz ve bu noktada eğitmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bazı eğitmenler var ki acayip maskülen anlatıyorlar. Yani hiçbir kadın konuşamıyor. Mesela partner oluyorsun, ders veriyorsun ve kadın konuşturmuyorlar. Hatta bununla ilgili geçenlerde bir yazmıştım gene. Konuşturmuyor. Kadın o kadar muazzam dansçı ki görüyorum yani ve adam konuşuyor, kadın sadece susuyor. Mesela ben böyle bir eğitmenden ders almak istemem. Çünkü leader'ın görevi olduğu gibi follower'ın da görevleri var ve bunları bana anlatıyor olması gerekiyor. Eğer sadece maskülen bir anlatım varsa bana olmuyor o birazcık. Onun dışında hangi okul sizin için iyi okul? Bence sizi tekrardan tangoyu sevdirecek, tangoya devamlı gitmenizi sağlayacak olan okul en önemlisidir. Hani şey terimleri çok kullanılıyor işte aile gibiyiz, biz muhteşemiz. Bunlar olabilir ama siz bir müşteri olarak, bir dansçı, sosyal dansçı olarak paranızın karşılığını verdiğinizde alacağınız hizmet bence daha önemli. Buna tabii ki de asistanlarla dans etmeler, işte ne bileyim işte hocaların sizinle birebir ilgilenmesi gibi şeyler giriyor. Başka bir konu. Ancak bir okula gittiğinizde alacağınız hizmet dediğimiz düzgün bir pist, düzgün bir müzik sistemi, işte derslerin düzgün anlatılması gibi şeyler bence en önemli konular. Girdiğinizde mesela böyle merdiven altı, garip bir okula giriyorsanız bu bence çok bir hani iyi bir okul olmayabilir. Ta ki eğitmenine kadar. Eğitmen dediğimiz kişi bence her şeyi belirleyen kişidir. Yani minnacık böyle 5 adımlık bir yerde de en iyi dersi veren kişi varsa o okul benim için gene iyi bir okuldur. Onun dışında yabancı hocalar. Bizdeki şey çok fazla. İşte Arce, Chicho, işte yok Facundo, ne bileyim Javier falan. Biz bunları çok fazla böyle tartışan bir ülkeyiz. Belki yurt dışında bu kadar tartışılmıyordur ama bizde çok fazla tartışılıyor. Ve böyle bildiğiniz gruplaşmalar oluyor. Bu gruplaşmalarla ilgili şöyle söyleyebilirim. Ne yapmak istediğiniz hiç kimseyi ilgilendirmiyor. Yani nasıl dans etmek istediğiniz, ne yapacağınız falan, bu kimseyi ilgilendirmiyor. Ancak ve de ancak dersi aldığınız eğitmen size bilgi veriyor olması lazım. Bazı eğitmenler görüyorum, bir sürü ders alıyorum ben de. Gittiğimde sadece kombinasyon gösteriyor. Eğer kombinasyon odaklı gidiyorsanız bu da bir çözüm tabii ki de. Yani mesela siz tekniğiniz vardır ve yeni bir kombinasyon öğrenmek istiyorsunuzdur.
Hani o hocaya gidebilirsiniz. Ama bence birazcık daha teknik bilgiyi veren kişi daha önemli olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de sizin için en iyi gene yabancı eğitmen, siz ne istiyorsanız, sizin ne istediğinizin, talebinizin karşılığını verebilen eğitmen bence en önemli eğitmen olacaktır. Bu da sizin için en iyi eğitmen olacaktır. Bazı eğitmenler var, gerçekten bağırıyor, çağırıyor, azarlıyor, küçük düşürüyor, ezmeye çalışıyor. Bence böyle eğitmenler kendi psikolojik sıkıntıları diyeceğim çok kibarca. Kendi psikolojik sıkıntılarından dolayı size o gün öyle davranıyor olabilirler. Belki hani bir günlük bir şeydir, hani olabilir. Belki siz yanlış anlıyor olabilirsiniz. Yani bu bariz yanlış anlaşılacak bir şey değil ama hani ikinci derste, üçüncü derste de aynıysa bence düşünmeniz gerekiyor. Sizi daha çok teşvik edip sizi daha tangoya kazandırıcı davranması gereken kişi en iyi eğitmendir. Ayrıca bunların dışında gene o zaman bahsettiğim gibi en iyi eğitmen bence sizi kendisinin kopyası yapacak olan eğitmen değil. Sizi kendiniz olmanızı sağlayacak olan eğitmen. Yani ben mesela benim vücudum Ilgın'ın vücudu. Bir başkasının vücudu, kendi vücudu ve onun formunda dans edebilir bir yöntem bulması lazım. Neden bu kadar çok stil var? Sebebi bu. Ben işte kendi vücuduma göre, kendi bacak boyuma göre, kendi ayak boyuma göre, kendi vücut ağdalığıma ya da işte ne bileyim daha atiksem atikliğime göre dans ediyorum. Bir eğitmen olarak ben benim yarım kadar kısa bir kadından benim gibi ağdalı dans etmesini bekleyemem. Çünkü onun bacak boyuyla benim bacak boyum arasında fark var. Benim iki mislim olan kadar bir kadından da benim kadar başkası kadar hızlı davranmasını bekleyemem. Çünkü onun da bir vücut şey var, vücudu var. Ne denir? Ağırlığı var. Ve bunu hareket ettirmesi tabii ki de daha kısaya göre daha zor oluyor. Ve Arjantinlilerin çoğu zaten kısa boylu ve acayip atik oluyorlar. O videolarda o kadar hızlanmalarının çoğunun sebebi hem kısa bacaklı hem küçük boylu olmaları ve çok hızlanabiliyorlar yani hani çalışıyorlar da ayrıca. O noktada eğitmen bence sizin vücudunuzu tanıyıp ona göre dansınızı geliştirmenizi sağlayacak kişi. Ben hiçbir şekilde hiçbir leader'a diyemem ki şöyle dans edeceksiniz, böyle yapacaksınız. Ben mesela onların kendi stillerini bulmalarını sağlayabilirim. Bu nedir? Birisi çok duygusal bir insandır. Sadece sarılma odaklı ve sadece müziği dinleyip böyle o yumuş yumuş olma halini seviyordur. Onu teşvik edici birisi olmam gerekiyor. Bazısı vardır, agresiftir böyle, içeride kıpır kıpırdır, devamlı böyle enerjiktir. O insana ben diyemem ki sarıl, romantik dans et, bak kemanı duy, şunu yap, bunu yap diyemem. Bunların ayrımını görüp eğitmenin sizi ona göre yönlendirmesi gerekiyor. Bu da bir başka açıydı. Başka aklıma gelen bir şey var mı? Bence yok. Bence zaten hani çoğu zaten bunun etrafında. Tabii kendini geliştiriyor olması gerekiyor bir eğitmenin. Onlar ayrı ayrı şeyler ama bence siz kendinize en uygun gelen, enerjinizin uyduğu, karakterinizin uyduğu, hayata bakış açınızın nispeten evleniyormuş gibi konuşuyorum ama <laughs> hani siz bir yola gireceksiniz bu insanla <laughs> ve bunun karşılığı olarak da Evet, ticari bir background'u da var ama hani özelinde siz bir gönül bağı kuruyorsunuz elbette ki eğitmeninizle ve onu örnek alıyorsunuz. Hani kelimeleriyle, duruşuyla, her şeyiyle size örnek olması gerekiyor. O yüzden ona göre bilinçli seçin lütfen. Bugünlük de bu kadar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.